Burçlarında Süleyman'ın, Fatih'in, Yavuz'un selamı. Dilimizde yine o günlerden bir şarkı. Bekle bizi köprülerinle, sokaklarınla. Bu sevda İstanbul'un hakkı. Neşeyle koşsun çocukların bahçelerinde, parklarında. Ferah bir nefes almak İstanbul'un hakkı. Sanki ayrılmışız gibi köhne bir vapurla. Geleceğiz yine sana. Bu eserler, bu yollar, bu köprüler, bu kutlu dönüş İstanbul'un hakkı. Dimdik dururken Süleymaniye'nin yarımadanda, asırlar öncesinden selam verirken sana Galata. Dünyaya nam salan yiğitlerin yanındayken her anında, sarsılır mı bu inanç, bu kasvet, bu korku yakışır mı sana? Sapasağlam yapılar, huzurlu yuvalar, İstanbul'un hakkı. Uzasın yine istikbale uçsuz bucaksız yolların. Sen şahlan, dünya izlesin. İşte İstanbul budur desin.
Biz hazırız, biz kararlıyız. İstanbul'umuza hak ettiği vizyonlu hizmetleri verecek, ihtişamlı günleri yeniden hep beraber yaşayacağız.